Vay Kamil! <laughs> Hoş geldin. Nereden esti de buraya düştün?
Şükrü davasından.
Şükrü'nün ölümüne çok üzüldüm. Sarıyer'den öyle bir kabadayı bir daha çıkmaz.
Öyle.
Muhtar itinin size attığı kazık doğru mu?
Heh, şimdi kazık atma sırası bende.
Bahattin!
Buyur abi.
Masayı donat, bir de büyük getir.
Peki abi.
Eskisi gibi bir büyük sallarız değil mi?
Herhalde.
Neydi o yirmi beş sene önceki muhabbetler? Şükrü burada midye dolması satardı. <laughs> Sen de köşede boktan bir makinede istida yazardın. <laughs> Ulan Kamil, arzuhal dümeniyle sonunda avukat dedirttin ya kendine.
Ama sonunda muhtar pezevengi forsumuzu bozdu.
Sen kolay kolay harcanmazsın avukat.
Harcanmayacağım. Şükrü'nün yirmi sene önceki karısı Nafiye'yi hatırlar mısın?
Hatırlamaz mıyım?
Şimdi ben onu nerede bulabilirim Arap?
Eyüp Sultan mezarlığında. Yirmi gün önce bir kamyon zavallı kadını altına alıp paramparça etti.
Hani Şükrü'den olma bir oğlu vardı. O ne oldu? Yıllardır kayıp Arap.
Bırak şu serseriyi.
Serseri mi?
Hem de daniskası. Öylesinin ne zeytine faydası olur ne de ekmeğe.
Peki nerede bulabilirim o iti?
Duyduğuma göre İzmit'teymiş. Bizim Opel Necati'den daha iyi öğreniriz.
Sakın tutma beni, gücenirim ha. Ben giderim arkadaş, korkmam.
Vazgeç ulan, delirdin mi? Sadık seni parçalar sonra.
Giderim ben, alt tarafı hesaplaşacağız.
Hesabın sonunda zararlı çıkacaksın ama.
Korkmazsan gel de gör.
Ben yokum, sana güle güle.
Hadi eyvallah.
Söyle ulan, oyunu kim kazandı şimdi?
Sen kazandın, vallahi sen kazandın Sadık Usta.
Bu oyunu ben bu kadar oynarım.
Böyle oyun kazanmayacaksın kurban Sadık. Necati beş sıfır galipken parayı sen alıyorsun.
Kes ulan, tantan etme!
Seninle hesaplaşmaya geldim.
Tuh, hesaplaşalım.
Hesaplaşalım. Şimdi sen bana satmak için otuz kutu ne vermiştin?
Ne vermiştim?
Sahi ne vermiştin?
Ulan hıyar, otuz kutu pişmaniye vermiştim.
Vermiştin. Şimdi hesabı yapalım. Kutusu on liradan ne yapar?
üç yüz lira yapar.
Benim hesabıma göre otuz lira yapar. Al şu otuz lirayı, alamazsın. Çünkü bu benim yevmiyem. Şimdi hesaplaştık mı usta? <laughs> otuz kutu daha ver de satayım. <laughs> Görüyorsun ki ne kadar temiz hesap görüyorum. <laughs> Yapma.
Şimdi en temiz hesabı ben göstereceğim sana.
Kendine gel, bana bak. Oh. Duramıyorum, gidiyorum. Dursana ulan!
Oh, durduran yok mu bunu? Durdurun! Öleceğim! Durdurun! Ya nereye gidiyorsun oğlum? Dursana, bana bak!
Aman dikkat edin çocuklar, çizilmesin. Dünyanın en büyük tablolarından biridir bu.
Sen merak etme.
Yavaş, yavaş, yavaş götür yavrucuğum, yavaş yavaş.
Çek, çekil! Önümde kimse geçmesin önümden! Çekilin lan! Çekilin! Bu nereden çıktı ya? Çekil! Ah!
Eyvah, mahvoldum! Allah kahretsin seni adam!
Sana çek dedik ulan! Çekseydin ne yapalım? Allah Allah! Durduramıyorum zaten!
E, oraya da bir fırça at aslanım, göreyim seni.
Şşş, bana bak! Boyacı! Boyacı çekil lan! Çekilsene bak! Ah!
Ay senin gözüne kozluk be!
Hay Allah kahretsin, tabelayı da mahvettin, beni de mahvettin!
Ana!
Hemen geliyorum.
Allah! Sen kimsin?
Terbiyesiz, ahlaksız, senin böyle olduğunu bilmiyordum. Annemin evine gidiyorum.
Nermin! Ne Nermin ulan? He? Eşol eşek, ne Nermin'i? He?
Ay, Nermin! İşte salatalık ticarete başladı.
Pişmaniye! Pişmaniye var! Pişmaniye! Pişmaniye var! Pişmaniye!
Versene bir kutu.
Al canım! Versene ulan parayı!
Hadi eyvallah eyvallah.
Ulan nereye? Eşol eşek parayı ver! Bana bak! Ankara'ya kadar yürüyerek gelir alır paraya! Ver! Eşol eşek bak gidiyor kaçıyor! Lan buraya gel!
Şimdi dediğim gibi fiyatı kıralım. Elindeki malları kapalım, tamam mı?
Tamam.
Pişmaniye! Pişmaniyeci! Ne haber lan? <laughs>
Hadi yürü gidelim.
Herif pişmaniyeyi aldı gitti, parasını vermedi ya. Allah Allah!
Pişmaniyeci gel bakalım. Kaç para?
On lira.
Dayı bizde dokuz liraya pişmaniye.
Hı.
Nereye ulan? Gel bende yedi oldu, gel bakayım hadi. <laughs> Gel.
Ben altı liraya veriyorum.
Ne vuruyorsun lan? Gel, bendekinde ikramiye var. Gel beş kağıt, gel.
Bayatını alma elini yakar, üç liraya düşürdü pişmaniyeci Yaşar.
Gel buraya kardeşim, bendeki bir lira. Ölümü öp benden al. Ha canım.
Ver beş tane.
Beş tane mi?
Evet beş.
Çekil şöyle. Helal olsun abi, üstüne pişmaniyeci yok. Al şu otuz kağıdı, ver hepsini.
Tamam alın. Nasıl hepinizi kazıkladım? Bende hiç mal kalmadı. Siz şimdi akşama kadar eşek gibi dolaşın. <laughs>
Gerize bak.
Adil, herkese benden birer çay yap bakayım, tamam mı? Sağ ol Kemal. Siz de sağ olun ana. İşlerim bugün.